Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Malum sebeplerden ötürü iki bin yirmi altı yılı oyunlar açısından çok da dolu geçmeyecek. Bu yüzden de iki bin yirmi altı yılında biraz daha arkamıza yaslanıp daha çeşitli oyunların keyfine varabileceğiz. Ancak iki bin yirmi altı kurak geçecek de olsa bir oyun var ki benim için iki bin yirmi altıyı oldukça heyecanlı kılıyor. Pragmata arkadaşlar, belki kendisini hatırlıyorsunuzdur. Bundan yaklaşık altı sene önce bir PlayStation sunumunda görmüştük kendisini. Hatta o zamanlarda exclusive, yani özel oyunların yapısı da bozulmamıştı. Böyle acaba PlayStation exclusive olarak mı gelir tarzı düşüncelerimiz vardı. İlgi çekici bir oyundu. Capcom'dan gelen bir bilim kurgu oyunu oldukça ilginçti. Ancak oyunun çıkışı çok ama çok uzadı. Günün birinde bu oyunun geliştirme sürecini biraz daha detaylı dinlemek isterim açıkçası. Özellikle şöyle bir ekleme yapayım. Oyunun geliştirici ekibi özellikle saç fiziği anlamında Capcom'u bayağı bir sıkıştırmış. Bu noktada ortaya çok başarılı bir saç fiziği getirmişler. Hatta önümüzdeki dönemlerde Capcom da bu saç fiziğini kullanacak ve bu işin sadece teknik tarafı, acaba geliştirme tarafında daha ne fırtınalar döndü, kesinlikle dinlemek isterim. Onun dışında gelelim Pragmata'nın kendisine arkadaşlar. Geçtiğimiz haftalarda bir demosu yayınlandı Steam üzerinde. Önümüzdeki dönemlerde Nintendo Switch iki ve PlayStation tarafında da bu demo yayınlanacak. Hiç merak etmeyin. Konsol kullanıcıları üzülmesin. Ben de sonunda Pragmata'yı deneyebildim ve sizlerle birlikte birazcık Pragmata'yı anlatacağım. Hikaye tarafından bahsetmeyeceğim çünkü bu demoda neredeyse ara sahne bile yok. Hikaye tarafını ana oyunda konuşuruz. Zaten açıkçası Pragmata'nın bilim kurgu teması dışında ben ana olay örgüsünü çok fazla merak etmiyorum. Uzay üstünden kaçmaya çalışıyoruz. O sırada da yanımıza küçük bir android kız geliyor. Muhtemelen senaryo boyunca bu kızla ilişkimiz bayağı bir gelişecek. Dramatik anlar yaşayacağız, epik anlar yaşayacağız. Ben şeyi merak ediyorum. Bu ufaklık öldükten sonra ve yerine aynı görünümlü başka bir android kız gelince üzülecek miyiz acaba? Şimdiden ben hikayede ne olacağını söyledim. <laughs> Yani kısacası hikaye tarafında çok fazla bir beklentim yok. Bu demoda sizlere çok fazla bir şey sunmuyor. Zaten Capcom oyunları biliyorsunuz daha çok oynanış tarafında ön plana çıkıyor. Belki keyifli bir şey görürüz. En azından bilim kurgu temasında olması, bu tarz bir kurguda olmak kesinlikle insanın içini ferahlatıyor. Onun dışında oynanışa gelecek olursak benim en çok dikkatimi çeken nokta. Bu oyunu ilk gördüğümde şöyle endişelerim vardı. Bu oyun bir Dead Space klonu olacak. Üstüne üstlük yanımıza bir de küçük kız vermişler. Sağa sola kutu taşıyıp dümdüz T P S aksiyonumuzu yapıp oyunumuzu rafa kaldıracağız tarzı endişelerim vardı. Ancak oynanışta da görüyorsunuz kesinlikle böyle bir oyun değil. Oldukça dinamik ve farklı bir oynanış ortaya koymaya çalışmışlar. Daha çok aksiyon tabanlı bir yapıya sahip. Oyunun temel mekaniği şuna dayanıyor. Elbette temelde bir T P S oyunu olmakla beraber düşmanları nişan aldığımızda ekranın sağ tarafında bir Q T E, Quick Time Event olarak adlandırabileceğimiz bir mini oyun çıkıyor ve bunu face buttonlarla birlikte yöneterek, yani X yuvarlak kare tuşuna basarak doğru şemayı çizerek düşmanlarımıza daha fazla hasar vurabiliyoruz veya çeşitli kombinasyonlar yaparak düşmanlarımıza çeşitli eylemler savurabiliyoruz. Şimdi öncelikle şunu kabul etmem lazım. Özellikle sizler için söylüyorum denemediyseniz. Evet, uzaktan çok sıkıcı, karmaşık ve anlaması zor gibi gözüküyor olabilir. Ben de böyle düşünüyordum ve çok endişeliydim ancak oyunu oynadığınızda göreceksiniz ki oyunun bu mini oyunla birleşmesi acayip eğlenceli bir oynanış ortaya çıkartmış. Bir yandan düşmanınızdan kaçmaya çalışıyorsunuz, bir yandan Quick Time Event'i gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz, bir yandan nişan alıp ateş etmeye çalışıyorsunuz, bir yandan da kaynak kontrolü devreye giriyor. Elimizde bir tabanca var ve bu tabancanın bir cooldown'u var. Evet, mermisi sonsuz olabilir ancak sürekli ateş edemiyorsunuz. Silahlarımızın da sonsuz mermisi yok. Yerden silah toplamanız gerekiyor. En azından oyunun giriş bölümünde böyleydi. Bunca farklı elementi birleştirdiğinizde çok ama çok keyifli, Dinamik bir oynanış ortaya çıkmış. Ben oynarken çok ama çok keyif aldım. Demo bittiğinde kesinlikle üzüldüm. Birden farklı elementle birlikte küçük alanlarda çok fazla düşmanla birlikte uğraşmak kesinlikle bana çok ama çok keyif verdi. Elbette temele baktığımızda animasyon kalitesi ve silah kullanımı mükemmel değil. Bunu biraz daha çeşitli mekaniklerle sağlamaya çalışmışlar. Karakter ve silah kullanımı tarafında sizleri çok büyülemeyecektir Pragmata ama temel yapısı tarafında ben oyunu gerçekten beğendim. Şu anda neleri yorumlayamıyoruz? Tabii ki oyunun temposu çok önemli. Ne kadar aksiyona gireceğiz? Oyunun zorluğu ne olacak? Bunlar çok önemli noktalar olacak ve aynı şekilde bölüm tasarımına da şu anda çok fazla yorum yapmak mümkün değil demoda olduğumuz için. Şu anda oldukça lineer bir yapıya sahip ancak ana oyunda bakalım bizlere neler sunacak. Böyle labirent tarzı bölümlerle karşılaşacak mıyız? Biraz daha böyle yarı açık dünya tarzı geniş alanlarda oyunu devam ettirecek miyiz? Bunlar kesinlikle merak konusu. Silah çeşitliliği yine aynı şekilde bizleri nasıl karşılayacak? Çeşitli silahlarımız olacak mı? Onları nasıl geliştireceğiz? Karakter gelişimi aynı şekilde nasıl bir rol oynayacak? Sırtımızdaki ufaklık bakalım oynanışa daha ne gibi enteresan noktalar katacak? Bunları zaman gösterecek. Daha çok fazla yorumlayamadığımız şeyler var ancak ben temel olarak baktığımda Pragmata'yı kesinlikle sonunda farklı bir şeyler yapmaya çalışan bir T P S oyunu olarak görüyorum ve bu durumdan çok mutluyum. Kesinlikle kendisi şu anda iki bin yirmi altının en çok beklediğim oyunu. Dediğim gibi bu diğer bahsettiğim elementlerde de en azından ortalama üstü bir iş çıkarırsa bence Pragmata benim için çok rahat bir şekilde yılın oyunu olacak gibi duruyor. Zaten iki bin yirmi altıya baktığımda ben kendim için çok fazla heyecan duyuracak bir oyun göremiyorum. Onun dışında çok fazla bahsedebileceğim bir şey yok. Dediğim gibi çok fazla ara sahne vesaire yok. Bir adet boss savaşıyla karşılaşıyoruz bu demonun sonunda. Ve özellikle boss savaşlarında düşmanları hackleyip doğru noktalarına vurma tarafındaki mekanikler çok daha ön plana çıkıyor. Bakalım, dediğim gibi ağzımıza şöyle bir parmak bal çaldı Pragmata. Önümüzdeki dönemlerde tekrardan konuşacağız. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Konsolcular merak etmeyin, sıra size de gelecek. Teknik olarak da onca yılın geliştirilmesinin ardından neredeyse kusursuza yakın bir yapımla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim. Gerçi benim ekran kartım iyi, beş bin yetmiş Ti ile deniyorum ancak demoda bile dört K ultra ayarlarda yetmiş seksen kareler görünce bir keyiflenmedim değil. Artık detayları önümüzdeki zamanlarda konuşacağız tekrardan. Konuş konuş bitiremiyorum çünkü gerçekten uzun zaman sonra bir oyundan bayağı bir keyif aldım ve bitmesine bayağı bir üzüldüm. O yüzden biraz konuşmuş oldum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlerin... Oğlum ne oluyor lan? Çok korktum. Acayip korktum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Pragmata hakkında ne düşünüyorsunuz? Capcom hakkında ne düşünüyorsunuz? Son yıllarda Capcom oyun sektörünü çalkalamaya devam ediyor. Bu tarz böyle farklı I P'lere yönelmesiyle de kesinlikle kalbimi yerinden oynatıyor. Tarzı böyle farklı cümlelerle videomuzu bitiriyoruz. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.